Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yepyeni bir mod tanıtacağım sizlere. Bu mod harika güzel bir mod arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz üzere arkamda bir Redstone Zilla var. Arkadaşlar bunu kontrol ediyorum. Yanına gittiğimizde kontrol diyor. Bastığımda içine giriyorum ve bunu kontrol edebiliyorum. Burada saldırma var böyle. Burada tutuyor. Burada ışın atıyor arkadaşlar. Böyle. Çok güçlü bir ışın arkadaşlar. Bunu bir kişi attığınızda bile hemencik öldürebilir. O kadar güçlü. Sonra da burada roketler var. Böyle roketler. Sonra da burada da charge atak var. Böyle bastığımızda ileri doğru gidebiliyoruz hızlıca arkadaşlar. Böyleliğine charge atak bu arada bayağı şey yiyor. Böyleliğine arkadaşlar bir mod. Şu an bayağı güçlü bir canavar olduk. Arkadaşlarınızla böyle manhunt yapabilirsiniz. Modun linkini açıklamaya koyarım. Hatta arkadaşlar böyle zıplama tuşuna bastım mı böyle oluyor. Çömelme tuşuna bastım mı içinden çıkabiliyorsunuz ve hareket etmiyor. Böyle duruyor. Bunu nasıl yapabilirsiniz arkadaşlar? Göstereceğim. İlk önce envanter clear çekelim. Şimdi arkadaşlar mob kısmına gittiğinizde burada moblar var gördüğünüz üzere. Bu arada arkadaşlar Wither Ghidorah çok güçlü bir yaratık. Bunu çağırırsanız dünyanızı yok edebilir. Warden Zilla var. Sonra da Redstone Zilla var. Birçok şey var arkadaşlar. Bunu siz denersiniz. Ben şimdi uğraşmayacağım. Redstone Zilla'yı göstereyim. Çağırdığınızda böyle geliyor arkadaşlar. Daha buna enerjiyi koymadık. Buna gelip arkadaşlar redstone core'u koyarsanız, revive derseniz canlanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Seni bir yok edelim biz. Ben de robotuma geçeyim. O da bana ışın atıyor. Şuna bak.
Hasar görüyoruz arkadaşlar. Ona şu an olduğunca vuruyoruz. Şöyle birazcık da roket atayım. Işın abi, ışın at. Yani arkadaşlar ona karşılık onu atabiliyoruz. Ve bunu nasıl kontrol edebileceksiniz derseniz arkadaşlar, öldürmeden göstereyim bunu. Bakın robotu bıraktığımızda saldırmıyor. Burada şu alet var. KAİJU kontrolü. Buradan gelip alttan redstone Zilla'yı seçiyoruz. Ve gelip buna böyle basılı tutacağız arkadaşlar. Ve kontrol dediğimizde bakın kontrol edebiliyoruz gayrı bunu. Böyleliğine arkadaşlar. Şimdi bunları böyle öldürelim. İkisini de slash kill. Bu bütün şeylerde böyle arkadaşlar. Pardon, slash kill et e yapacağız. Ve böyle parçalandıklarında da böyle oluyor arkadaşlar. Ben göstereyim şunları. Sonra da içinden çıkan şeyler de bunlar. Şimdi arkadaşlar uzakta diğerlerini göstereyim. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Ben şunu kontrol etmek istiyorum aslında. Bir de Warden Zilla'mız var. Buradan kontrolümüzü alalım. Bunu çıkartıyoruz. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Ya da buradan Warden Zilla'yı seçiyoruz ve yanına gidip böyle seçiyoruz arkadaşlar. Kontrol ediyoruz. Ve içine geçiyoruz. Bakın bunu da kontrol edebiliyoruz. Burada Melo atak var. Böyle. Bağırma var. Ve ışınımız var arkadaşlar. Böyle. Işın atabiliyoruz. Sonra da healing var. Böyle cam basıyoruz arkadaşlar bundan. Bu ölümsüz neredeyse. Bundan çıkalım bir. Bu bizim bir yardımcımız olsun. Ben şunu çok denemek istiyorum abi. Harbi onu çok denemek istiyorum. Bu çok güçlü bir şey. Bunu kontrol etmeyi istiyorum abi.
Geliyoruz. Bunu şöyle şey diyoruz arkadaşlar. Çağırıyoruz ve buradan Wither Ghidorah'yı seçiyoruz. Çıktı. Wither Ghidorah. Evet, bunu da kontrol edebiliyoruz gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu en güçlüleri arkadaşlar. Bunu çağırdığınızda bu arada yağmur yağıyor. Bakın arkadaşlar, şununla boylarını bir kıyaslayalım. Bayağı şey, böyle dolaşabiliyoruz. Sonra da buradan böyle elektrik atabiliyoruz. Buradan da cam basıyoruz arkadaşlar. Burada mele atak var. Saldırı yapabiliyoruz ve bağırma. Bağırınca çok şey diyor arkadaşlar. Böyle bundan bir çıkalım. Tamam, durur musun? Seni bir yok etmemiz lazım. Çünkü sen çok güçlü ve yağmur yağdırıyorsun. Gelelim bunu bir yok edelim. Reset karakter diyoruz. Bana da buradan yok. Wither Ghidorah'yı seçiyoruz ve reset karakter diyoruz. Böyle reset edemiyoruz arkadaşlar. Bunu şöyle yapalım. Kill. Evet. E. Ve arkadaşlar ikisi de öldü. Çok güçlüler arkadaşlar bunlar. Bakın ne kadar yer patlattığını görüyor musunuz? Şu çıkan nükleer patlamaya bakın ya. Gerçekten arkadaşlar bayağı güçlüler. Sonra da burada diğer yaratıklar da var. Tek onlarla bitmiyor. Ender Muto Female var. Ender Muto Male var. Golem Kong var. Bu ne? Rofen diye bir şey var. Blazing Bear Fund bir şey var. Motley var. Seçtiklerimden aldım arkadaşlar. Şu Ender Muto neymiş?
Şimdi buradan evet, bunu da kontrol edebiliyoruz. Sonra da buradan not fly diyor. Sonra da buradan fly diyor. Uçuş modunu alabiliyoruz. Sonra da arkadaşlar healing ability var. Buradan can basıyoruz. Kükreme var. Böyle güçlü bir kükrememiz var ve buradan da saldırabiliyoruz. Bu da böyle. Buradan şey var arkadaşlar. Oradan böyle mobları resetleyebiliyorduk. Slash kill. Evet. Şu an öldü arkadaşlar. Tamam. Böyle arkadaşlar bayağı bir şey var. Şu golem Kong'u denemek istiyorum. Nasıl bir şey. Uyuyor lan bu basbayağı. Bunu nasıl uyandıracağız? Yazmıştır. You can use a redstone block to revive block. Ha, buna redstone block vereceğim arkadaşlar. Redstone bloku. Redstone block boku. <clears throat> Neyse. Revive diyoruz ve bunu da canlandırıyoruz arkadaşlar. Böyle. Şimdi bunu da kontrol edeceğim. Kontrol diyorum ve burada healing var. Melee attack var. Oğlum bu ne? Kırdı.
Bayağı vuruyor arkadaşlar bu. Kükreme. Böyle. Healing ability. Bayağı iyi arkadaşlar, güzel. Şimdi benim zaten en sevdiğim redstone şeyi arkadaşlar. Redstone Zilla. Bu en sevdiklerimden. Çünkü canlandırıldığında duruş falan yani harika. Bunu bir de ayrıyetten böyle canlandırmamız. Mesela bunu bir canlandıralım. Buradan redstone kuru alalım. Buradan revive diyoruz. Ve bu canlandı arkadaşlar. Şimdi bunu seçiyoruz ve buradan redstone Zilla diyoruz. Tamam, şimdi bu emrimizi aldık ayrı. Kontrol diyoruz. Ne oluyor? Orada bir şeyler oldu arkadaşlar. Bak oraya gittiğimizde bir şeyler oluyor. O yüzden oraya gitmeyeceğim. Evet. Şöyle arkadaşlar buna basıp şöyle yürüme tuşuna bastığımızda hızlı gidebiliyoruz. Buradan zıplıyoruz. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Bir dakika, bundan inelim.
Buradan arkadaşlar Skeleton DNA'sı alıp buradan şey alıp şu var. Summon Bone Crawler. Bu da böyle bir şey. Bunu arkadaşlar şöyle atacağız galiba. Böyle canlanıyordu bu arkadaşlar. Dur. Bunu şöyle canlandırsak olur mu ki? Gelip bunu seçelim buradan. Aa, yok galiba. You need a bone block. Ha, bone kemik bloğuna ihtiyacımız varmış. Tamam. Arkadaşlar buradaki ayrı bir mod. Ona bakmayın siz. Ya şu soru işaretini çok gıcık kaptım. Awaken diyoruz. Ve kalkıyor. Dur oğlum, bir kere basacağım ben.
Evet, parçalarını ayırdım arkadaşlar. Kemiklerini ayırdım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.